Değerli arkadaşlar merhabalar. Olasılık konumuzda devam ediyoruz. Evet. Bir madeni para ard arda 5 defa atıldığında ardışık olanların farklı olma olasılığı kaçtır? Şimdi bunu daha önceki derslere söylemiştik arkadaşlar. Parada 200 olduğu için 5 parada 2 üzeri 5 durum oluşur. Ardışık olanların farklı olmasını istiyoruz arkadaşlar. O zaman tura ile başlarsa tura yazı, tura yazı, tura diye devam eder. Yazıyla başlarsa yazı, tura, yazı, tura, yazı diye devam eder. Ardışık olanların farklı olduğu o zaman iki durum vardır. 2 bölü 32'den arkadaşlar cevabımız 1 bölü 16 olur. Devam edelim. İki zar atıldığında mesela arkadaşlar iki zar atıldı, hemen yazalım. Tüm durum 36. Üst yüze gelen, bunu ne zaman yapamayız? İki zar atıldığında şu oldu bilindiğine göre. Arkadaşlar o zaman koşullu olasılık olur. Onun dışında direkt yazabiliriz. Ben biliyorsunuz soruyu okurken çözüyorum. Üst yüze gelen sayıların en az birinin 5 gelme olasılığı kaçtır diyor. En az birinin 5 gelmesi, en az birinin 2 gelmesi, en az birinin 3 gelmesi hepsi eşittir arkadaşlar ama hesaplayalım. Şimdi 5 1 olabilir, 5 2 olabilir, 5 3 olabilir, 5 4 olabilir, 5 5 olabilir, 5 6 ya da 1 5 gelmiş olabilir, 2 5, bakın 3 5, 4 5, 5 5 almıyorum bir daha eşit çünkü 6 5. Yani toplamda arkadaşlar 11 durum vardır. Tekrar ediyorum. Burada en az birinin 2 geldi deseydi yine 11 durum vardı. 3 geldi yine 11 durum vardı. Hepsi simetriktir arkadaşlar. Cevabımız 11 bölü 36 olur. 4 farklı çift çorabın bulunduğu bir çekmeceden rastgele alınan 2 çorabın bir çift oluşturma olasılığı kaçtır diyor. 4 çift çorap aslında 8 tane tek çorap yapar arkadaşlar. Ben 8 çoraptan kaç tane çorap seçeceğim arkadaşlar? 2 çift. 2 tane seçeceğim daha doğrusu. Bunların çift olmasını istiyorum. Zaten 4 çiftten birini elde etmiş olmam lazım. O zaman yukarısı 4, aşağısı arkadaşlar 28. Cevabımız 1 bölü 7 çıkar. Şimdi bu soruyu farklı bir yolla çözelim. Sevgili arkadaşlar, ilk başta 8 çoraptan herhangi birini seçebilirim. 8'de 8 şansım var. Geriye kalan 7 çoraptan sadece bir tanesi bakın bunun eşidir. Yani cevabımız yine 1 bölü 7 olurdu. İki öğrenci birbirinden habersiz birer rakam seçiyorlar. Sevgili arkadaşlar 10 rakam olduğu için birincinin 10, ikincinin 10 şansı var. Bu rakamlar toplamının 5 olma olasılığı kaçtır diyor. O zaman 5'e 0, 0'a 5 seçmiş olabilirler. 1'e 4, 4'e 1, 2'ye 3, 3'e 2. Yani toplamda kaç durum var arkadaşlar? 6. 6 bölü 100, 2'ye bölersek 3 bölü 50 ihtimalle toplamlar arkadaşlar 5 olmuş olabilir. Bir zar ard arda 3 defa atılıyor. 3 defa atılan bir zar nedir arkadaşlar? 6, 6, 6 durum verir. Üst üste gelen sayıların birbirinden farklı olma olasılığı kaçtır? O zaman arkadaşlar birincisi 6 sayıdan herhangi birini seçmiş olabilir. İkincinin bundan farklı olması arkadaşlar 5 ihtimaldir. Üçüncünün bundan farklı olması 4 ihtimaldir. O zaman cevabımız 20 bölü 36. Onu da 4'e bölersek 5 bölü 9 olur.
A kümesi ve B kümesi olmak üzere A'dan B'ye tanımlanan bağıntılardan biri rastgele seçildiğinde bu bağıntının A'dan B'ye fonksiyon olma olasılığı nedir diyor. Sevgili arkadaşlar bağıntı neydi? A kartezyen B, yani A'da ve B'den ikililer yazıyorduk. Birinci elemanlar A'dan, ikinciler B'den. Şimdi bu A1, A2, A3, A4, B1, B2, B3, B4, C1, C2, C3, C4. Yani toplamda 12 tane arkadaşlar. Hatta onu da bağıntı sayısı olarak yazalım arkadaşlar. 12 tane elimde ikili var. Bu ikililerin arkadaşlar alt küme sayısı bağıntı sayısını veriyordu. Yani 2 üzeri 12 tane ben bağıntı yazabilirim. Ama benim istediğim ne? A'dan B'ye fonksiyon olması. Şimdi düşünelim arkadaşlar, bir A kümesi var. Bir de elimde B kümesi var. A kümesi A, B, C. B kümesi 1, 2, 3, 4. Kaç tane fonksiyon yazabilirim? A kaç yere gidebilir arkadaşlar? 4 yere. B 4 yere, C o da 4 yere. O zaman benden istenen olasılık nedir arkadaşlar? 2'nin 6. kuvveti, 2'nin 12. kuvveti. Paydaya atarsak 2 üzeri 6 yani 1 bölü 64 cevap olur. Geçiyorum değerli arkadaşlar. İçlerinde Ali isimli sarışın öğrencinin de bulunduğu 5 erkek ve 7 kız öğrenciden 3 erkek ve 3 kız sarışındır. Şimdi arkadaşlar bunlar küme problemleri gibi çözülüyordu, hatırlayalım. Şimdi tablo yapmak zorundayız. Çünkü neden? Erkek var, kız var, sarışın, sarışın değil. Şimdi 4 farklı istek var burada arkadaşlar. Buna göre tablomuzu dolduralım. Şimdi toplamda 5 erkek 7 kız vardı. Bunların 3 erkek 3 kızı sarışındı. Demek ki arkadaşlar 2 erkek 4 kız sarışın değil. Şimdi bizden istenen ne? Bu gruptan sırayla rastgele öğrenciler seçilmektedir. Eğer seçilen öğrenci sarışın ise seçime devam ediliyor. Buna göre 3. seçilen öğrencinin Ali olma olasılığı kaçtır? Ali sarışındı arkadaşlar. O zaman yani 3.'ye kadar bir kere hep sarışın seçmeliyim ki seçim devam etsin. Ve Ali 3.'de seçmeliyim. O zaman arkadaşlar birincide Ali dışında 5 sarışından biri, tüm durum 12 idi. Çünkü sınıfın mevcudu 12 kişi. İkincide 4 sarışından biri, çünkü geriye Ali dışında 4 sarışın kaldı. O zaman 11 kişiden biri. Çünkü birer kişi azaltıyoruz arkadaşlar. Üçüncü seçime geldik. Ali'nin seçilmesini istiyorum. Bu geriye kalan 10 kişide bir ihtimaldir arkadaşlar. Bunu hesaplayalım şimdi. 5'te 5 bir defa, 10'da 2 defa, 4'te 4 bir defa, 3 defa, 1 bölü 66 cevabımız olur. Geçiyorum değerli arkadaşlar. Bir zar ard arda iki kez atılıyor. Hemen yazalım. 6 kere 6 36 durum var. Birinci atışta üst üste gelen sayının ikinci atışta gelen sayıdan küçük olma olasılığı nedir diyor. Sevgili arkadaşlar şimdi bakın 1 1, 2 2, 3 3, 4 4, 5 5, 6 6 gelse eşit gelirlerdi. Yani 36 durumdan 6 tanesi eşitse geriye kalır 30 durum. Bunların bakın yarısında arkadaşlar birinci ikinciden büyüktür, yarısında ikinci birinciden büyüktür. Yani 30'un yarısını almamız lazım arkadaşlar. O zaman tüm durum 15 bölü 36 olur. İkisini de 3'e bölsek arkadaşlar yukarıda 5 aşağıda 12 kalır.
İki nişancının bir atışta hedefi vurma olasılıkları 3 bölü 5 ve 2 bölü 3'tür. Bu nişancılar birer atış yaptığında hedefin yalnız bir kez vurulma olasılığı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, birinci nişancıya A, ikinciye B diyelim. Eğer A vuracaksa arkadaşlar B vuramamalı. Eğer B vuracaksa A vuramamalı. O zaman sadece birinin vurmuş olduğu olasılığı hesaplamış oluruz. A'nın vurma olasılığı 3 bölü 5. B'nin vurması 2 bölü 3 ise vuramaması 1 bölü 3. B'nin vurabilmesi 2 bölü 3. A'nın vurabilmesi 3 bölü 5 ise vuramaması arkadaşlar 2 bölü 5. Paydalar 15 arkadaşlar. Yukarısı 2 kere 2 4 3 daha 7. Cevabımız 7 bölü 15 olur. Geçiyorum. 5 farklı tablo 3 kişiye gösteriliyor. Her biri en beğendiği tabloyu seçiyor. Her birinin seçtiği tablonun birbirinden farklı olması olasılığı. Sevgili arkadaşlar, şimdi herkes ilk başta 5 tablo, 5 tablo, 5 tablonun birini seçebilir. Fakat biz bunların birbirinden farklı tablo seçmelerini istiyoruz. O zaman birincisi diyelim ki 5 tablodan 5'inden herhangi birini seçtiğinde, ikincisi bundan farklı 4 tablodan birini, üçüncüsü bu ikisinden farklı 3 tablodan birini seçebilir. O zaman hepsi farklı seçmiş olurlar. Bu da 12 bölü 25 olur. Ondalık sorduğu için arkadaşlar pay ve paydayı 4 ile genişletiyorum. Yukarısı 48, aşağısı 100. O zaman %48 0.48 olur. Geçiyorum değerli arkadaşlar. Bir torbada bulunan 3 kırmızı, 3 beyaz ve 4 sarı boncuktan rastgele 3'ü seçiliyor. Sevgili arkadaşlar 3 kırmızı, 3 beyaz ve 4 tane sarı var. 3 tane çekeceğiz biz. Çekilen boncuklardan sadece birinin kırmızı olması. Şimdi arkadaşlar tüm durum nedir? 10 tane benim boncuk var. 10 boncuktan arkadaşlar 3 tanesini seçeceğim. Bu tüm durum. Sadece birinin kırmızı olmasını istiyorsak kırmızılardan bir tane. O zaman geriye kalanlar için bir şart olmadığı için arkadaşlar geriye kalan 7 taneden de 2 tane seçeceğim. O zaman 3 çarpı 7'nin ikilisi 21'di arkadaşlar. 10'un üstü de 120 idi. 3 kere 21 63. Ya da direkt yapalım isterseniz arkadaşlar. 3'e bölsek daha rahat olacak. Cevabımız 21 bölü 40 olur. Geçiyorum değerli arkadaşlar. İçinde 2 kırmızı, 3 beyaz ve 5 siyah top bulunan 2 kırmızı, 3 siyah ve 5, özür dilerim 3 beyaz ve 5 siyah. Bir torbadan rastgele 3 top çekiliyor. Çekilen toplar arasında beyaz top bulunmama olasılığı kaçtır? Beyaz top bulunmama. Şimdi arkadaşlar tüm durum 10. Biz 10 toptan 3'ünü seçeceğiz. Ve bunun beyaz olmasını istemiyoruz. O zaman geriye kalanlardan 3 tane seçelim. 7'nin üstü 35'tir arkadaşlar. 10'un üstü de 120'dir. 5'e bölsem 7, 5'e bölsem 24. Cevabımız 7 bölü 24 olur.
Bir torbada 2 kırmızı, 3 beyaz ve 4 siyah vardır diyor. 2 kırmızı, 3 beyaz ve 4 tane de siyah varmış. Torbadan rastgele 3 bilye çekiliyor. Çekilen bilyelerden en az birinin siyah olması. Şimdi arkadaşlar 3 bilye çektiğimiz zaman en az birinin siyah olmasını istiyorsak 1 siyah olabilir, 2 siyah olabilir, 3 siyah olabilir. Yani bu durumu hesaplamak yerine tüm durum eksi, olasılıkla tüm durum 1'dir unutmayalım. Eksi hiçbirinin siyah olmadığı. Bu durumu hesaplarsak en az birinin siyah olduğu durumları bulmuş oluruz. O zaman 1 eksi, şimdi bir kere tüm durumumuz nedir? 9 tane arkadaşlar bilyeden 3'ünü seçmek. Bizim istediğimiz siyahlar dışında. Siyahlar dışında kaç tane var? 5. 5 taneden 3 tane seçmek. 5'in üçlüsü 10'dur. 9'un üçlüsü 84'tür. 84 eksi 10 74 bölü 84 yapar. 2'ye bölsek arkadaşlar 37 bölü 42 cevabımız olur. Bir torbada 3 tanesi beyaz ve geri kalanların her biri farklı renklerde olmak üzere toplam 10 tane boncuk vardır. O zaman 3 tanesi beyaz, geriye kalanlar A, C, D, E, F, G ve H olsun arkadaşlar. Toplamda 10 tane boncuk vardır. Torbadan rastgele 4 boncuk çekiliyor. Hemen yazalım. Tüm durumumuz 10'un dörtlüsü. Bizden istenen ne? Çekilen boncuklardan 4'ünün de farklı renkte olması. Sevgili arkadaşlar o zaman beyazlardan alacaksam 1 tane alacağım. Eğer beyazlardan bir tane seçersem bunun yanına geriye kalan renklerden arkadaşlar 3 tane seçmem lazım. Ya da hepsini farklı renklerden seçebilirim. 7'nin üçlüsü 35'tir arkadaşlar. 7'nin dörtlüsü o da 35'tir. 10'un dörtlüsü arkadaşlar yazalım. 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1. Yukarısı arkadaşlar 140 yapar. 4'ten 35 çünkü. Aşağısı bakalım arkadaşlar 4, 2, 8'i götürür. 3, 210 yapar. İkisi de 7'ye ve 70'e bölünüyor. O zaman cevabımız 2 bölü 3 olur. Geçiyoruz değerli arkadaşlar. Bir torbada birden n'e kadar numaralandırılmış n tane top vardır. Torbadan rastgele 2 top çekiliyor. Çekilen toplar üzerindeki sayıların ardışık olma olasılığı kaçtır diyor. Sevgili arkadaşlar bu tarz soruda her zaman diyorum. Yani şıklarla kesişmeyecek şekilde değer verebilirsiniz. Mümkünse asal verin arkadaşlar. Biz önce soruyu bir genel çözelim. Şimdi birden n'e kadar arkadaşlar 1, 2, 3, 4 bu şekilde gidiyor arkadaşlar. N-2, n-1 ve n olsun. Bu kadar şimdi topumuz var. Biz arkadaşlar 2 top çekiyoruz. O zaman tüm durum nedir? N'in ikilisidir arkadaşlar. Peki biz ne istiyoruz? Bunların ardışık olmasını. Şimdi ardışık olanlar bakın 1, 2, 2, 3, 3, 4 nokta nokta n-1 n. Yani n-1 tane ikili olur arkadaşlar. Peki burada şu soru aklımıza gelebilir. Hocam 1, 2 aldık. Neden 2, 2, 1 almadık? Şimdi arkadaşlar kombinasyonlarda elemanların yer değiştirmesi yoktur. O yüzden soruyu kombinasyonla çözüyoruz. Bunu daha önceki derslerde söylemiştim. Eğer ki çektiğimiz nesneleri tekrar torbaya geri atmıyorsak ya da arkadaşlar Aynı anda çekiyorsak hepsini bu tarz soruda kombinasyon yapabilirsiniz. Ne zaman kombinasyon yapamazsınız? Çektiğiniz nesneyi torbaya geri atıyorsanız ya da soruda birincisi şu renk, ikincisi şu renk, üçüncüsü şu renk diye yer belirtiyorsa kombinasyon yapamazsınız. Bunun dışında arkadaşlar kombinasyon bizim işimizi çok rahatlatıyor. Elemanların bakın yer değiştirme ihtimalini düşünmeme gerek yok. Bu durumda yukarısı n-1, aşağısı n çarpı n-1 bölü 2. Bunlar gider, ters çevirirsek cevabımız 2 bölü n olur. Şimdi bir de değer verelim arkadaşlar. Değerle soruyu çözelim. Mesela 5 topumuz olsun. 1, 2, 3, 4 ve 5 topumuz olsun. O zaman tüm durum 5 toptan ikisini seçmektir. Peki bunların arkadaşlar ardışık olmaları 1, 2 gelmiş olabilir. 2, 3 gelmiş olabilir. 3, 4 ve 4, 5. Yani 4 durum var. Bu durumda 5'in ikilisi 10'du. Sadeleştirirsek 2 bölü 5 olur. Şimdi ben 5 top almıştım arkadaşlar. Şıklarda 5 yazdığım zaman hangisi 2 bölü 5 olursa cevap odur. Geçiyoruz değerli arkadaşlar. 4 pozitif ve 5 negatif sayıdan rastgele 3'ü seçiliyor. Seçilen sayıların çarpımının negatif olma olasılığı. Sevgili arkadaşlar 3 sayının çarpımının negatif olması için hatırlayalım. 3'ünün de eksi olması gerekir. İkisinin artı birinin eksi olması gerekir. Şimdi tüm durum 9 sayıdan 3'ünü seçmek. Eğer ki ben 3'ünü de negatif seçersem ya da negatiflerden bir tane, pozitiflerden iki tane seçersem çarpımları negatif olmuş olur. 5'in üçlüsü 10'dur arkadaşlar. 5'in birlisi 5, 6'nın ikilisi, 4'ün ikilisi 6, 30 yapar. Bu da 84'tür. O zaman 40 bölü 84. X de 4'e bölünüyor arkadaşlar. 10 bölü 21 cevabımız olur. 3 tek ve 6 çift sayıdan rastgele 3'ü seçiliyor. Seçilen sayıların toplamının çift olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi tüm durumumuz yine 9 sayıdan arkadaşlar 3'ünü seçmek. Biz bunların toplamının çift olmasını istiyoruz. 3 sayının toplamı ne zaman çift olur? Eğer ikisi tek birisi çift olursa ya da üçü de çift olursa toplamları çift olur. O zaman teklerden 2 tane seçersem çiftlerden bir tane seçeceğim ya da üçünü de çiftlerden seçeceğim. 3'ün ikilisi 3'tür. 3 kere 6 18. 6'nın üçlüsü 20'dir arkadaşlar. Bölü 84. 38 bölü 84. İkisini de 2'ye bölsek cevabımız 19 bölü 42 olur. Geçiyorum değerli arkadaşlar. 6 tek ve 4 çift sayıdan rastgele 4'ü seçiliyor. Yani tüm durum hemen yazabiliriz. Onun dörtlüsü. Seçilen sayıların çarpımının çift olma olasılığı kaçtır diyor. Sevgili arkadaşlar çarpımının çift olmasını bunu tersten çözelim isterseniz. Eğer ki hatırlayalım bir çarpımı sonucunun çift olması ne gerekiyordu? En az bir çift olması gerekiyordu. O zaman biz hepsinin tek olduğu durumu birden çıkarırsak geriye kalanlarda illaki bir tane çift olacak ve çarpımları çift çıkacak. O zaman 1 eksi onun dörtlüsünü hesaplamıştık arkadaşlar. 210 hepsinin tek olduğu 6'nın dörtlüsü. Sevgili arkadaşlar 6'nın dörtlüsü 15'tir. 6'nın ikilisine eşit 210. Şimdi sadeleştirme yapalım. 5'e bölsek 3, 5'e bölsek arkadaşlar 42.
3'e bölsek 1, 3'e bölsek 14. O zaman 1 eksi 1 bölü 14'ten cevabımız 13 bölü 14 olur. Geçiyorum. 1, 2, 3 nokta nokta 12 sayılarından rastgele 3'ü seçiliyor. Hemen tüm durumumuz arkadaşlar 12'nin üçlüsü. Devam. Seçilen sayıların çarpımının 3'e tam bölünmesi. Çarpımının diyor arkadaşlar. Şimdi burada 3, 6, 9, 12 diye 4 tane 3'ün katı var. Şimdi bunlardan en az birinin kümede olması arkadaşlar çarpımın 3'e bölünmesi için yeterli. Bu durumda arkadaşlar soruyu iki yolla çözebilirim. 1 eksi hiçbirinde 3'ün olmadıkları arkadaşlar 8'in üçlüsü. Bu durumda hiçbirinde 3 olmamış olur. 3'ün katları daha doğrusu arkadaşlar ve çarpım 3'e bölünmemiş olur. Bunu birden çıkarsak 3'e bölünmüş olur. Bu durumda 1 eksi 8'in üçlüsü 56'dır. 12'nin üçlüsü arkadaşlar 12 çarpı 11 çarpı 10 3 çarpı 2 çarpı 1'dir. Bakalım arkadaşlar, sadeleştirme yapalım. 3 kere 2 6, 12'yi götürür arkadaşlar. Burada 2 kalır. 2'ye bölsek burası 28 yapar. 28'i 2'ye bölsek 14, 2'ye bölsek 5, 1 eksi 14 bölü 55 arkadaşlar. 55'ten de 10, 14 çıkarsa 41 bölü 55 cevabımız olur. Sevgili arkadaşlar, bu soruyu başka nasıl çözerdik? Şimdi elimde 4 tane 3'ün katı var. O zaman eğer ben bunlardan birini alsaydım geriye kalan 8 taneden 2 tane alabilirdim. Eğer ben bunlardan ikisini alsaydım geriye kalan 8 taneden bir tanesini alırdım. Ya da hepsini bunlardan seçseydim arkadaşlar bunların çarpımları illaki 3'e tam bölünürdü. Bu işlemin sonucu da arkadaşlar aynı çıkacaktır. Evet, birinci testimizin son sorusundayız. 1'den 12'ye kadar sayılardan rastgele 3 seçiliyor. Seçilen sayıların toplamının 3'e tam bölünme olasılığı kaçtır diyor. Çok orijinal bir soru arkadaşlar. Beğendiğimiz bir soru bu. 2004-2005'te de piyasaya girdi. Orijinali 30'ludur arkadaşlar. Şimdi toplamın 3'e bölünmesini istiyorsunuz. Şöyle düşünelim. 3 tane sayı var arkadaşlar. Bu ne zaman 3'e tam bölünür? Bunun rakamlar toplamı 3'ün katı olduğu zaman arkadaşlar sayımız 3'e tam bölünür. Şimdi tüm durumumuzu unutmayalım. Tüm durumumuz 12'nin üçlüsü, o dursun kenarda. Sevgili arkadaşlar, şimdi ben bu sayıları 3 gruba ayırsam. 3'ün katı olanlar 3, 6, 9, 12, 4 tane. 3'e bölümünden 1 kalanını verenler 1, 4, 7 ve 10. 4 tane. 3'e bölümünden 2 kalanını verenler arkadaşlar 2, 5, 8, 11 olmak üzere 4 tane. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer ben sayıların toplamının 3'e tam bölünmesini istiyorsam hepsini arkadaşlar bakın birinci kümeden seçebilirim mesela. O zaman ne olmuş olur? 4'ün üçlüsü. Çünkü buradan seçtiğim bütün elemanların arkadaşlar ne olacak? Toplamları illaki 3'e tam bölünecek.
Ya da bakın bir buradan, bir buradan, bir buradan seçersem. Çünkü buradakiler 1 kalanını veriyor. Buradakiler 2 kalanını veriyor. Bu zaten 0 kalanını veriyor. Dolayısıyla toplamlar arkadaşlar yine 3'ün katı olacaktır. O zaman birinci gruptan bir tane, ikinci gruptan bir tane, üçüncü gruptan bir tane. Peki başka olamaz mı? Arkadaşlar eğer üçü de aynı kalanı veriyorsa, yani üçü de 1, 1, 1 kalanını veriyorsa, şöyle düşünün arkadaşlar, 1 artı 1 artı 1 ya da üçü de 2 kalanını veriyorsa bunlar da olur. O zaman ben 4'ün üçlüsünü arkadaşlar burada 3 ile çarpıyorum. Çünkü aynı durum birinci, ikinci, üçüncü küme için geçerli. Bu çözüm bize sonucu verecektir. 4'ün üstü 4 yapar arkadaşlar. 3 kere 4 12. 4 4 4 64. 12'nin üssü 12 çarpı 11 çarpı 10 3 2 1. Bunu şimdi hesaplayalım arkadaşlar. 76 bölü 2'ye bölelim. Direkt yapacağım artık arkadaşlar. 220. Şimdi bunu sadeleştirmem lazım. İkisi de 4'e bölünüyor. Yukarısı 19. 4'e bölsek arkadaşlar aşağısı 55. 19 bölü 55 cevabımız olur. Peki değerli arkadaşlar, ilk testimizin sonuna geldik. Diğer testimize görüşmek üzere.